Dostlar, bugün bizim için çok önemli bir gün. Bugün 13 yıl sonra, tam 13 yıl sonra yeni bir sıfır araba alacağız Allah'ın izniyle. Daha doğrusu arabamızı aldık. İnşallah birazdan teslim almaya gideceğim. Bundan 13 yıl önce 2011 yılında sıfır bir Fiat Linea almıştık. Onu gayet güzel kullandık 3 yıl. Sonra eşimin yakın bir arkadaşına sattık. Bunun da sebebi benim ikinci el merakım. Mercedes, BMW gibi arabalara olan merakım. Fakat bu bana pahalıya patladı. O arabalara harcadığım parayı harcamayıp sıfır araba alsaydım çok daha kârda olacaktım. Ya da 2011 model Linea'yı satmasaydım şu anda bile hala kullanıyor olacaktım. Bugün 28 Eylül 2024, günlerden cumartesi. Siz bu videoyu Kasım ayında seyredeceksiniz Allah kısmet ederse. Şimdiden yorumlarınızı bekliyorum. Sizce aldığımız araba ne? Tabii göreceksiniz biraz sonra ama bakalım kendi içinizden bir tahminde bulunun videoyu seyrederken. Hadi gidelim, beraber alalım. Evet, evden çıktık. Taksiye doğru yürüyoruz. Şöyle kendimi de göstereyim. Gidiyoruz bakalım, heyecanlıyız. Size şöyle bir tüyo vereyim. Aracımız bir kamyonet. Daha doğrusu kamyonet sınıfında. Ticari bir araç. Ama 5 kişilik. Sonuçta 5 kişi rahatlıkla binebileceği tipte bir araç. Bakalım içinizde bilenler olacak mı? Artık ilk ben bildim ne? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi gidelim bakalım. Taksimizi bulalım. Ve bayide görüşmek üzere diyeyim. Evet sevgili dostlar, aracımızı Fiat Haliç Oto'dan aldık. Şimdi gelelim aracımızı buradan bir teslim alalım. Evet sevgili dostlar, aldığımız araç burada. 01 Fiorino 2024 model, gri renkte ve aracı bize Haliç Oto'dan Merve Hanım teslim edecek.
Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün müşterimiz 0 kilometre Fiorino aracını teslim almaya geldi. İnşallah hayırlı uğurlu olur, kazasız belasız kullanır kendisi de.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Aracımız gördüğünüz gibi kurşun gri renkte. Fiorino'da gerek Egea'da bizim markamızın en çok zaten satmış olduğu ve en çok tercih edilen renklerden birisidir kurşun gri aracımız. Aracımıza dıştan baktığımızda orta paket olan Safeline olduğunu görüyoruz jantlarının renginden. Çünkü yeni kasada biliyorsunuz ki Premio aracımız füme renginde geliyor jantları. Açık gri jant gördüğümüzde dışarıdan Safeline olduğunu anlayabiliriz.
Bildiğim kadarıyla en alt seviyede şey olarak geliyor.
Pop. Jant kapağı var.
Jant değil de kapak olarak geliyor.
Aynen. Jant kapağımız var. Ya da yine sis farımız var mesela Safeline aracımızda. Füme tampon ek yerlerimiz geliyor orta paketi itibariyle.
Yeni Fiat logomuz var.
Aynen öyle. Yeni Fiat logomuz var. Sis farını, çelik jantını söyledik.
Evet.
Ayna kapaklarımız aracımızda gövde rengiyle beraber geliyor.
Evet.
Kapılarda bir detayımız var. Kapı koruma bantlarımız var. Hem aracı oldukça şık gösteriyor bu bantlar, hem de dış darbelere karşı bir tık kapıyı koruyor aslında diyebiliriz yine. Kapı koruma bantlarıyla uyumlu kapı tutamaçlarımız var. Şöyle bir de içe geçelim isterseniz.
Evet.
Evet. İç tarafta Fiorino'daki en güzel nokta aslında hafif ticari segmentte bir araç olmasına rağmen tavan mesafesinin çok ferahlık sunması içeriye. Çünkü bu araçlar aslında bir SUV konforu veren araçlar diyebiliriz. Yani ekonomik SUV diyebiliriz.
Kesinlikle.
Ben de şahsen Fiorino kullandığım için gayet memnunum.
Zaten
Tavan çıtalarımız da var.
tavan çıtalarımız da var.
Aynen.
Tavan barlarımız da var.
Orta paketi itibariyle tavan barlarımız var. İstediğiniz şekilde port bagaj vesaire koyabilirsiniz. Hatta ve hatta bu Fiorino üstüne bile araç üstü çadır söz konusu durumu varmış. Onu ben de araştırıyorum şu an. Oldukça şık ve kullanışlı bir şey açıkçası. Karavanla falan uğraşmak istemeyenler için. Onun dışında arka koltuklara geçeceğiz birazdan. Koltukların katlanabiliyor olması, bize o geniş taşıma kapasitesini sunması da aslında bu araç için çok büyük bir ekstra. Yani aslında bu aracı sadece işletmeler, firmalar kullanmıyor sevgili takipçilerimiz. Dediğim gibi bende de var açıkçası. Bu aracı aileler de çok kullanıyor. Hatta kadınlar da çok kullanıyor diyebiliriz. Yine aracımıza ön taraftan bakacak olursak hemen bizi göğüs bölümünde ilk ilgimizi çeken 7 inç dokunmatik tablet ekranımız. Bu ekranda Apple CarPlay ve Android Auto desteğimiz var. Görselliği oldukça arttırıyor ve kullanım kolaylığı sağlıyor. Çünkü eski araçlarda bu yoktu. Mesela benimkisi 1.6 kasası, içeriye gömmeli olan versiyon. Onu trafikte giderken kanal değiştirmek bile bir tık daha zor oluyor diyebilirim.
Evet.
<clears throat> Bu aracımız 1.4 benzinli LPG'li versiyondu. 77 beygir gücünde. Fabrikadan tek orijinal gelen LPG'li aracımız, aynı zamanda yine Fiorino aracımız. Yakıt ekonomisine inanılmaz derecede katkı sağlıyor gerçekten Fiorino'da LPG'li araç. Şöyle arka tarafı isterseniz gösterelim.
Tamam, ben mi geçeyim?
Yok yok, siz sadece isterseniz, nasıl isterseniz.
Ha. Tamam.
<clears throat> Arkada da yine diz mesafemiz var. Aslında herkesin takılmadığı ama benim dikkat ettiğim noktalardan birisi şu. Şimdi Fiorino tarzı, Doblo tarzı ya da başka markalarda yine hafif ticari segmentinde arka koltuklar çok dik oluyor ve çok rahatsız oluyor. Bunun en aza indirgenmiş ve konfor alanının yine en yüksek olduğu araç aslında Fiorino. Fiorino'da arka koltuklar bana göre diğer araçlara göre çok daha ergonomik ve daha rahat diyebilirim. Çünkü sırt bölümü çok dik değil diğer araçlar kadar.
Şöyle bir geçeyim ben de.
Tamam.
Ben ön şeyi ayarlamamamıza rağmen şöyle diz mesafesi 4 parmak.
Evet. Diz mesafesi yeterli. Standart diyebiliriz.
Zaten baş mesafesini hiç şey yapmıyorum. Dediğiniz gibi bir SUV rahatlığı var arabada kesinlikle.
Onlar yüksek. Evet. Evet. Kesinlikle. Bir de bahsetmek istediğim şey sürekli aktif olarak ticari araç kullanan takipçilerimiz ya da müşterilerimiz bilir.
Bir SUV rahatlığı var.
Arka sırt dediğim gibi sanki bir tahta taburede oturuyormuş hissiyatı verir. Genelde ticari araçlarda ama Fiorino ergonomiktir.
Evet, öyle söylüyorlar.
Yani artık bilemiyorum kumaşının kalitesinden midir, içindeki elyafın kalitesinden midir? Daha ergonomik. Arka camlarımız Fiorino araçlarımızda biliyorsunuz aracın paketi ne olursa olsun kelebek. Bu aracın da özelliği bu, güzelliği bu diyelim.
Kelebek cam. <laughs> Evet.
Kendisine has bir özelliği var. Ha, belki otomatik olsaydı daha kullanım açısından şanslı olunabilirdi ama bunun da artıları var. Mesela aileler çocuk koltuğu falan arkaya koyduklarında çocuklarının güvenliği açısından ben açıkçası kelebek camı daha sağlıklı buluyorum. Çünkü çocuklar sürekli kilitleseniz bile araçta tutukluk oluyor, bir şey oluyor.
İzofiximiz var mıydı?
Isofix'imiz de var arka tarafta. Bağlama noktaları var.
Herhalde söktükten sonra belli olur o şeyleri.
Evet.
Tamam.
Şöyle bagajımızı bir açalım. Sizin de müsaadeniz varsa.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, ne demek. Zaten piyano bilek bir detay karşılıyor burada.
Evet. Aynen. Arka bagaj kapağının arkasında <coughs> piyano bilek detayımız var. Yine böyle bir bagaj karşılıyor bizleri. Bu bölümümüz yine ticari araçlarda meşhurdur. Üstünü yine kullanabilmemiz açısından, bir yük koyabilmemiz açısından.
Evet. Halı kaplı gördüğüm kadarıyla.
Aynen. Aynen. Halı flex detaylı üstü.
Halı flex kaplı.
Bu arzu ettiğinde müşterilerimiz tarafından kaldırılabiliyor da. Özellikle koltuk katlanma durumunda kaldırılması daha mantıklı.
Bagaj kapasitemiz de bu şekilde.
Kaç litre?
Yani litresel olarak Fiorino'yu söylemek açıkçası yanlış. Çünkü bunlar arttırılabilir hacimler olduğu için hani bir Egea, aynen, yani bir binek otomobil gibi ticari araçların litresini çok söyleyemiyoruz açıkçası.
Doğru. Doğru. Koltuklar katlanabiliyor o yüzden.
Kullanıma bağlı değişiyor çünkü.
Şurada bir lastik kitimiz var.
Aynen. LPG'li araçlarımızda Fiorino'da istepnemiz mevcut olmuyor.
Evet.
Orijinal olarak lastik tamir kitimiz oluyor.
Stepnemiz de şu alt tarafta.
İstepne yok bu araçlarda.
Pardon. LPG tankımız.
Evet, LPG tankımız istepnenin konulduğu yerde altta oluyor yine.
Altta. Evet.
Evet. Yani Türkiye'de en çok satılan hafif ticari araçların başında geliyor açıkçası Fiorino.
Evet. Özellikle dediğim gibi şuradaki bu piyano bilek tarzı ve Fiorino yazısı oldukça şık durmuş.
Evet. Aynen. Bir de kişiselleştirilebilir araçlar dediğimiz gibi. Bu araç mesela orta paket, atıyorum bu bir premium görüntüsüne çok kolay ulaşılabilir. Nasıl ulaştırırız bunu? Bir, kullanım kompaktlığı açısından park esnasında sıkıntı yaşayacak olan kişiler için arka park sensörü montajı zaten servisimizde cüzi rakamlara hemen orijinal olarak gerçekleştirilebiliyor. Bir bu giderilebilir ki bunu da ihtiyaç duymayan kişiler olabilir belki.
Evet.
Arka camlara sadece 2 numara film attığınızda orijinal premium görüntüsünü zaten alacaksınız. Onun dışında aracımız oldukça güzel bir araç.
Şeyi gösterebilir miyiz? Şöyle açayım ben. Şurada torpidomuzda şöyle bazı ekipmanlarımız var.
Torpidomuz, evet.
Bunları da bir tanıtma şansımız var mı?
Kesinlikle. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aracımızın kitapçıkları burada.
Evet.
Eski usul pek kalmadı. Eskiden garanti belgeleri falan doldurulurdu biliyorsunuz.
Evet.
Artık o şekilde değil.
Evet.
Çünkü zaten her şey sistem üstünde. 444 22 55 Fiat acil yol yardımımızdır. Saat kaç olursa olsun hiç fark etmez. Fiat markasına sahip bir aracınız var ise bu numarayı arayabilirsiniz. Çekici gelebilir.
Yardım alabiliriz.
Sizi en yakın yere yönlendiriyor mutlaka.
Bu multimedya kitapçığımız.
Evet, tanıtım kitapçığımız.
Bu arabamızın kitapçığı.
Bu da aracımızın tanıtım kitapçığı. Zarf içerisinde yine gelen de teyp kod kartınız olur. Bir de yedek anahtarınız olur bu zarf içerisinde.
Yedek anahtarı gösterme şansımız var mı?
Tabii ki.
Genelde takipçiler böyle şeyleri merak ediyorlar.
Evet. Yedek anahtarımız bu şekilde manuel olarak geliyor.
Yedek anahtarımız bu şekilde.
Asıl anahtarımız da bu şekilde.
Asıl anahtarımız da sustalı bir anahtar.
Aynen.
Bununla bagajı açabiliyoruz. Kapıları kilitleyebiliyoruz ve açabiliyoruz.
Kapı kilitleyip açabiliyoruz, bagajı açabiliyoruz dediğiniz gibi. Bunlara da çok güzel kılıflar satılıyor. Kesinlikle onu da tavsiye ederiz. O silikon kılıflar hem anahtarın ömrünü arttırıyor hem de kullanım kolaylığı sağlıyor. Şöyle bir kese içerisinde yine LPG'mizin kesinlikle bu bile çok pahalı olmuş açıkçası.
Kaybetmememiz gereken bir cihaz.
Benim aracım da LPG'li olduğu için inanın bunu benzin istasyonlarında kaybetmemek için neler yapıyorum.
Ciddi misiniz?
Dikkatli olmak lazım bunlar için. Yanılmıyorsam döküm sanırım bu. Orijinal parça. LPG'mizin giriş parçası. Bunu da bu şekilde yine çanta içerisinde müşterilerimize sunuyoruz. Torpidosu da oldukça geniş ve derin bu arada.
Oldukça geniş. Evet. Evet.
Şu şekilde hemen.
<coughs> Bu arabada ticari olmasına rağmen benim dikkatimi çeken bir şey var. Şu tavanda ticarilerin bir boşluk olur.
Evet.
Fiorino'da yok.
Fiorino'da yok. Çünkü o boşluk, şöyle söyleyeyim, tavan mesafesini kısaltan bir boşluk. Boşluk demiş olduğumuz nokta yük bölümüdür aslında.
Evet, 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 doğru.
Ticari araçta amaç yük taşımak olduğu için ufak bir şey bile olsa nereye koysak kârdır mantığı vardır çünkü. O boşluğun olmamasının sebebi yani Fiorino'da o zaten olmadı hiç. Artı olarak aracın iç mesafesini genişlettiriyor. Çünkü ticari araçlarda cam tavan falan da koyuyorlar. Mesela şu an bizim yeni kasa doblomuzda da var.
Hı hı.
Cam tavan görüntüsünden vazgeçemeyen tabii ki de bunu tercih edecektir ama mutlaka ki tavan mesafesini azaltıyor açıkçası.
Evet.
Nazar değmesin inşallah diyorum.
Aha, İnşallah, inşallah.
Hayırlı uğurlu olur inşallah. Sizin kanalınız için de hayırlı uğurlu olur. Sizlere de inşallah bu araç uğur getirir.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Her zaman bekleriz. Çok memnun olduk.
Ağzınıza sağlık, emeğinize sağlık.
Takipte kalın lütfen. Ne demek, her zaman.
Çok teşekkürler. Evet sevgili dostlar, aracımızı aldık, kameralarımızı kurduk. Şöyle bir de yolda bir çekim yapalım istedik. Bakalım bize nasıl bir hissiyat veriyor bu araba, yeni Fiorino. Tabii insan alışık olmayınca bazen sıkıntı olabiliyor. Bismillahirrahmanirrahim dedik. <coughs> Evet sevgili dostlar, Çorlu Haliç Oto'dan 0 kilometre 2024 model bir Fiorino satın aldık. Bir hayırlısı olsun. Allah nazarlardan saklasın. Yorumunu aşağıya bırakırsınız umarım. Şimdi aracın kullanımına geçince sağ olsun Haliç Oto'dan Merve Hanım bayağı detaylı bir şekilde anlattı. Ben de kutu açılımını yapacağım. Poşetlerini sökeceğim. Onunla ilgili de ayrı bir video çekeceğim. Kısmet olursa.
Valla tabii sıfır araba olduğu için şu anda içeride herhangi bir ses yok maşallah. Herhangi bir amortisörler de olsun. İçeriye bir motor sesi de almıyor. Şu anda klima açık. Klimanın sesi bile çok fazla duyulmuyor sevgili dostlar. Onu söyleyebilirim. Evet. Vites geçişleri oldukça <coughs> basit, oldukça kolay. Yalnız tabii şeyi uzun, mesafesi uzun vites geçişlerinin. Aracımız orta segment Fiorino. Elektrikli camları var. 7 inçlik bir multimedya ekranı var. LPG'li, fabrika çıkışı bir LPG'si var. LPG de zaten hemen geçiveriyor. İnşallah daha iyileri siz takipçilerimin olur. Allah herkesin gönlüne göre versin diyorum. Gerçekten araç bir SUV, orta segment bir SUV havası veriyor. Zaten dostlar bu araçlara niye ticari araç deniyor? Şu araca niye ticari araç deniyor anlamıyorum. 5 koltuk var. 5 koltuk olan bir araç, yanlarında camları olan bir araç. Kalkıp da kimse bu aracı yük taşımak için kullanmaz kolay bir. Yük taşımak için kullansa bile kime ne? Yani sonuçta şekli şemali kamyonet değil. Ya da ticari başka bir araç değil. Yan tarafları kapalı olsa ki yanımızdan geçti, bilmiyorum kameraya çıktı mı. Arka camlar kapalı olsa şey olsa ayrı bir husus. O zaman bir nebze anlayabilirim. Şöyle evin yolunu bulalım. Yavaş yavaş eve doğru gidelim. Allah'ın izniyle.
<coughs> Bir de sevgili dostlar şöyle bir şey var. Ruhsatta dikkatimi çekti. Muayene tarihi, bir sonraki muayene tarihi 10 Haziran 2025 gözüküyor. Halbuki biz bu aracı 28 Ekim'de, 27 Ekim'de diyelim dün, Ekim diyorum, özür dilerim, Eylül. 28 Eylül'de teslim aldık. 27 Eylül'de de üstümüze aldık. Düşündüğünüz zaman yani arada bir yaklaşık 3 aylık bir öne çekilme var. Ben bunun sebebini sordum. Fabrika bantlarında üretilmeye başladığı zaman veya banttan çıktığı andan itibarenki süre geçerliymiş sevgili dostlar. Sizin de başınıza gelebilir. Yani aldığınız gün tarihi itibariyle veya ondan işte yakın bir tarih değil, banttan çıktığı tarih baz alınarak <coughs> muayenesi, özür dilerim bu arada birazcık da şifayı kapmışım affınıza sığınarak. Bu şekilde bir durum söz konusu. Biliyorsunuz işte bu şeyleri kamyonet tarzına geçirdikleri için her yıl muayeneye sokmamız gerekecek. Ama onun dışında gerçekten bir SUV havası var. Arabada poşetleri sökeceğiz. Bir kutu açılımı yapacağız. Motorla ilgili de bilgi vermeyi planlıyorum. Motor kaputunu açarak, motoru da tam net bir şekilde göstererek onunla da ilgili ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Allah kısmet ederse zaman içerisinde bir uzun yol videosu yapmayı ve koymayı düşünüyorum kanalıma. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani kullanımı kolay. Arka görüşü gayet net. Ön taraf zaten kocaman bir cam. Baş mesafesi belirttiğimiz gibi diğer yani birkaç dakika önceki şeyde Merve Hanım'la beraber çektiğimiz videoda belirttiğimiz gibi bayağı bir yüksek baş mesafesi. 7 inçlik güzel bir ekranın gelmesi, Bluetooth bağlantısının olması güzel bir olay. Telefonla konuşabiliyorsunuz. Hands free denen olay. <clears throat> Ve bunları direksiyon simidinin üzerinden de kontrol ediyor oluşunuz ayrı bir güzellik. Tabii ilk aldığım arabada her zamanki gibi bir vites yeteneksizliği yaşıyorum.
Evet sevgili dostlar, sabahleyin çıktık 9 gibi, 9.30 gibi pardon, özür dilerim, 9.30 gibi çıktık. Anca işimizi hallettik ve geldik evimize. Evet sevgili dostlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenip beğenmemeyi unutmayalım. Bu yapacağınız tüm işlemler bizim kanalımızı geliştirmemiz açısından önemli olacaktır. Burada çeşitli evrakları alıp çantanın içine koymam lazım. Evet sevgili dostlar, şimdilik bu kadar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Ayrıca bir hayırlısı olsun mesajlarınızı da alta yorum olarak eklerseniz çok mutlu oluruz. Hepinize iyi günler diliyorum.